Herkese günaydın. Bugün 3 Kasım ve haftanın en önemli günlerinden bir tanesine girdik artık. Özellikle zaten bu haftaya dikkat çekmiştik ve sonunda önemli değişikliklerin olabileceği haftanın içerisindeyiz ve bugünün takvimine bakacak olursak gayet yoğun bir veri akışı bulunuyor. Özellikle bugün tabii ki ADP öncü veriyi takip ediyor olacağız ve FOMC toplantı tutanakları her şeyden önemli olanlardan yine bir tanesi. Lagarde'ın konuşması var, İngiltere'den PMI verisi var ve NZD Yeni Zelanda doları tarafından gece saatlerinde bir veri açıklaması geldi. Beklentinin aslında altında kaldı ama önceki veriye göre olumlu görünüyor. Bu hafta dediğimiz gibi tüm gözler FOMC'de ve Powell'da olacak. ABD'den gelecek olan veriler özellikle piyasanın yönünü belirleyecek etkiyi gösterecektir diye bekliyoruz. Önemli haber başlıklarımızı şöyle bir incelemeye başlayalım. Ons'la başlıyoruz. Altın için kader günü haber başlığımız: altın yatırımcıları ABD Merkez Bankası Fed'in bugün varlık alımı azaltımıyla ilgili herhangi bir açıklama yapıp yapmayacağına odaklanırken altın fiyatları açıklama öncesi geriledi. Fed'in varlık alımlarını azaltması altın fiyatını da olumsuz yönde etkileyebilir. Özellikle uzun süredir bu konu gündemde olduğu için Kasım ayında başlanması üzerine son konuşmalar yapıldığından dolayı ons özellikle bu durumdan dolayı bir geri çekilme yaşıyor. Hafta başından itibaren düşüşün devam ettiğini takip ediyoruz. Ve bakacak olursak aslında FED üyelerinin zaten çok daha önceden başlanması gerektiği konusunda açıklamaları bulunuyordu. Ve çoğu FED üyesi de varlık alımlarının azaltılması yönünde konulan hedeflerde kayda değer ölçüde ilerlemenin yakında sağlanacağını öngörmüştü ve bazı FED üyeleri de tahvil alımlarının finansal riskleri yükselttiğini kaydetmişti. Powell tarafına bakacak olursak enflasyonun uzun bir süre geçici olduğunu dile getirdi ama ondan sonra artık bunun geçici olmadığını kabul etmeye başladı ki zaten biliyordu. Sadece çok sert fiyatlamalara engel olmak için biraz geçiştirdiler bu konuları. Bakalım artık sona geldik sayılır. Ve diğer haberimiz, küresel piyasalarda tüm dikkatler Fed'de. Artık tüm haberler bunun üzerine olacak çünkü haftanın en önemli konusu Fed'in bu hafta açıklayacağı veriler ve ABD Merkez Bankası Fed bu akşam 21'de faiz kararını açıklayacak ve Başkan Powell 21.30'da basın toplantısı düzenleyecek. Aslında faizle alakalı bir beklenti yok ancak tabii ki varlık alımlarıyla alakalı bütün dikkatler Powell'ın o cümlelerinde olacak. Ve petrole gelelim. Petrolde de aslında biraz gerginlik durumu var ve ABD ile OPEC gerginliği devam ediyor haber başlığımız. Petrol fiyatları ABD'nin OPEC üretimi arttırma baskısının devam etmesi ve dolardaki kuvvetlenmeyle gerilerken ABD'de ham petrol stok verisi karışık bir görünüme işaret ediyor. Ve özellikle çok ciddi bir fiyatlama gerçekleşmişti uzun süredir petrol tarafında ve bu yükseliş yönlü fiyatların da artık dengelenmesi için OPEC tarafına üretimi arttırmayla ilgili baskılar devam ediyordu. Ancak çok da inandırıcı gelmediğini söyleyebilirim şahsen. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak. Özellikle petrol tarafında aylık grafikte ilk kez aylık grafikte önemli bir sınırın zaten eşiğindeydik. Hatta üzerine dahi çıkış gerçekleşti. Ancak kapanış Olmadı. Tekrar grafiğimizden de detayları inceleyeceğiz. Şimdi teknik grafiklerimize bir bakalım. Eurodolar günlük grafikteki bu görsel hala devam ediyor. Ve artık çok ciddi bir bölgede sıkıştığını söyleyebiliriz. 1.17.20 1.16.40 arasında zaten bu hareketi bekliyorduk. Özellikle geçtiğimiz hafta hacimli yükselişin ardından bölgenin içerisinde olmasından ve 3. direnç temas bölgesi bulunduğundan dolayı bu tekrar satışa dönebilir demiştik ve bunun üzerine zaten ertesi gün çok sert bir satış baskısı yedi. Çünkü burada önemli bir direnç bölgesinde bulunuyordu ve aylık olarak da önemli bir yol ayrımında Euro dolar. Ve çok ciddi bir satış baskısı almış olmasına karşın bir sonraki önemli destek bölgesi olan seviyede tekrar duraksadı ve bu alanda artık bugün ve bu hafta çıkacak olan haberleri bekliyor diyebiliriz. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolarda da aslında günlük olarak beklentimiz neydi? Bu bölgeden kırılım olması dahilinde ilk olarak 1.3631'lere doğru bir düşüş hareketi izleyebiliriz demiştik ve bölgenin olduğu yer önemli bir destek bölgesi olduğundan dolayı tekrar buradan bir fiyatlama, bir alım yönlü tepki görmemiz halinde 1.3723 bölgesi takibimizde olacak ve bölge üzerinde bir kapanış tekrar olmadığı sürece geri çekilmeyi bu noktalardan takip etmeye devam edeceğiz. Diğer senaryomuzda tabii ki bölge altındaki baskının devam etmesiyle birlikte 1.3425'e doğru yeni bir geri çekilme gerçekleşmesi. USD Japon yenine bakacak olursak 4 saatlikte sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle aslında günlükte de bu bölgede önemli bir daralma, bir sıkışma durumu söz konusu ve 4 saatlik grafikte olası bir trend dönüş ters omuz baş omuz formasyonu gözümüze çarpsa da buradaki fitilin muhtemelen bugün itibariyle doldurulacağını söyleyebiliriz ve 4 saatlik grafikten inceleyecek olursak önemli bir direnç bölgesinin altında baskı devam ediyor. Ancak satışların devam edebilmesi önündeki tek engel şu an için görünen 113.505. Bu seviye altında 4 saatlik kapanış olması halinde artık bu bölge direnç haline gelecek ve satışların bir süre daha devam edebileceğini teknik olarak en azından söyleyebiliriz ve bu seviyede 112-250'ler civarında görünüyor. Tabii ki bu gündemle alakalı bir hareket olacağından dolayı çok fazla bu bölgede tekniğe değil artık temel taraftan gelecek haberleri dikkate almak gerekecek. Evet, dolar TL'ye bakacak olursak dolar TL'deki beklentimiz neydi? Yukarı yönlü hareketin devam etmesiydi ancak düşüş olması halinde 9.29'u takip edecektik. Bu bölge içerisinde ise 9.68 temas halinde tepki bulabileceğimiz seviye diye özellikle bu hafta başından itibaren söylemiştik ve gördüğümüz kadarıyla fiyat tam bu noktadan tepkisini aldı. Geri çekilme devam edecek olursa 9.55 ve 9.52 bölgesi fiyatın önündeki en büyük destek noktası, destek bölgesi diyebiliriz. Ve bu bölgeye doğru bir geri çekilme olduğunda tekrar yükseliş yönlü, trend yönünde bir tepki teknik olarak beklenebilir. Ancak ikinci bir senaryomuz tabii ki yine mevcut. Olası bir veri ile dolarda gerçekleşebilecek kısa vadeli bir zayıflama dolar TL'de böyle bir yapıyı da takip etmemize sebep olabilir. Tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için hacimli bir iniş, hacimli bir kırılım gerçekleşmesi gerekecek ve 9.29'dan tekrar yükseliş yönlü tepki bulabileceğimizi söyleyebiliriz. Evet, DAX grafiğimize bakalım. DAX'ta da aslında önemli bir yükseliş gerçekleşti. Özellikle bu yükselişi 15.263 seviyesi üzerindeki kapanıştan itibaren takip ediyorduk ve günlük olarak önemli bir zirve bu seviyesine doğru bu hareketi devam ettirdi ve yükseliş yönlü tepki devam etti. Hiçbir destek noktası altında kapanış yapmadan gayet net bir şekilde yükselişin devam ettiğini takip ettik. Ve 15.977 şu an için fiyatın duraksama noktası diyebiliriz. Bölgenin üzerinde yeni bir yükseliş gerçekleşmediği sürece, yani zirvenin üzerinde bir fiyatlama görmediğimiz sürece, kapanış şart değil, görmediğimiz sürece tekrar bu bölgeden satış yönlü bir tepki bulabiliriz ve 15.822'lere kadar bu olayı takip etmemiz muhtemel. Tabii ki baskı tekrar seviye üstünde gerçekleşecek olursa yeni bir kısa vade yükseliş takip edebileceğiz. DAX'tan hemen sonra tabii ki ons grafiğimize şöyle bir bakalım. Günlük grafikte özellikle sıkışmanın olduğu yerden tekrar aşağı yönlü bir tepki göstermişti bize ve 4 saatlik grafiği incelememiz gerekecek. Orta vade grafikte ise fiyat hala önemli bir direnç bölgesinde bulunuyor. Aynı zamanda da son düzeltme hareketine ait destek bölgesi arasında sıkışmanın olduğunu söyleyebiliriz ve fiyatın özellikle 1778'i kırmasıyla baskının artma potansiyeli var orta vadede. Bir tam tersi olarak da 1787 üzerinde fiyatlama gördüğümüz durumlarda 1794 ilk takip edeceğimiz seviye olacak. Ve bununla birlikte orta vade bir öngörüde de aslında bulunabiliriz. Çünkü sert hareketlik olası bir haftada olduğumuzdan dolayı gerçekleşmesi zor görünen bir yapı olsa da yine de takibimizde olması gerekecek. Çünkü böyle bir durum senaryosunda tekrar bize fırsat verecek önemli bir alana ulaşmış olacak fiyat ve 1803 seviyesi olası bir yükselişe karşı takip edeceğimiz ikinci bir seviye olacak. Tabii ki seviye altı 1778 altında fiyatlama görmemiz durumunda buradaki beklentimiz iptal olacak ve 1803'ü takip etmeyi bırakacağız tabii ki.
Evet, Ons'tan hemen sonra Brent petrole şöyle bir göz atalım. Orada da karışık durum devam ediyordu. Özellikle 4 saatlik direnç hattı altında satış baskısı devam ediyor gibi görünse de hala kendi içinde trend yükseliş yönlü devam ediyor. Ancak bakacak olursak aslında gücünün zayıfladığını söylemek mümkün. Çünkü uzun süredir destek hattından tepki bularak yükselişini devam ettiriyordu. Ancak destek altında fiyatlama gerçekleştikten sonra tekrar kanal içerisine giriş yapamadığını görebiliyoruz. Ve fiyat için özellikle artık en önemli direnç bölgesi durumunda olan seviyeyi söyleyecek olursak 85.40'ların üstünde kapanış görmediğimiz sürece tekrar yönümüz bölgeden itibaren satışa yönelik bir hal alacaktır. Teknik olarak bunu söyleyebiliriz. Ancak petrol tarafında da OPEC ve ABD'nin malum tartışması olduğundan dolayı her an yine her şey olabilir. Aslında teknik olarak beklentimizin ne olması lazım? Teknik olarak bu bölgelerden satışın devam ediyor olması gerekecek. Bunu da takip etmeye devam edeceğiz. Brent'ten hemen sonra şöyle bir Nasdaq grafiğimize bakalım. Nasdaq'ta da aslında ciddi bir yükseliş gerçekleşmişti ve destek hattı boyunca bu hareketi takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle satışların artabilmesi için desteğin altında kapanış görmek zorundayız. 4 saatlik bir kapanış görmediğimiz takdirde Nasdaq için de yükselişin devam edeceğini söyleyebiliriz ve böyle bir duruma karşılıklı yükseliş yönlü 16.070, 16.258 ve 16.529 olası yükselişe karşı takip edeceğimiz seviyeler arasında olacak ve şu an için orta vade yükselişe ait bu kanal hareketini takip etmeye devam edeceğiz. Kripto tarafına bakalım. Kriptolarda neler oldu? Uzun süredir burada bir sıkışık görünüm BTC üzerinde devam ediyordu ve gördüğümüz kadarıyla bölgelerden tepki almayı da sürdürüyor. Destek bölgesi hala üzerinde fiyatlamanın gerçekleştiğini görebiliyoruz. Ve özellikle bir sonraki önemli direnç üstü aslında kapanış gerçekleştirememiş. Bunu da kaldıracak olursak takip edeceğimiz en önemli bölge özellikle 60.000 seviyeleri olacak. 60.000 dolar seviyeleri olacak. Olası bir yükselişe karşı ilk tepki bekleyeceğimiz bölge hala yine burası olacak. Ancak bu bölge altında özellikle 60.000 dolar altında 4 saatlik kapanış görmemiz durumunda BTC'de biraz işler satışa yönelik bir hal alabilir. Ancak bu şekilde kaldığı sürece yükseliş yönlü tepkiyi tekrar bekliyoruz ve son zirvemiz 66.890 dolar olarak görünüyor.
Ethereum'a bir de son olarak bakalım. Ethereum'da BTC'ye karşı daha aslında agresif bir yükseliş hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu tarafta uyumsuzluğun olmadığını daha önce söylemiştik ama şu an itibariyle bir kontrol edecek olursak uyumsuzluk, evet, sadece son iki hamlede, son iki dalga üzerinde uyumsuzluğun devam ettiğini söyleyebiliriz. Ve bu da aslında bize olası bir satışın gelebileceğini, bir düzeltme hareketinin gelebileceğini gösteriyor. Böyle bir duruma karşılık ilk takip edeceğimiz seviyeler arasında tabii ki 4353 dolar ve ardından 4180 dolarlık bölge olacak. Ve bir sonraki önemli harekette fiyatın destek hattı üzerinde kalıp kalamayacağıyla alakalı olacak. Geri çekilmeyi bu noktalardan itibaren ilk minimum ve kabul edilebilir şekilde gerçekleştirebilir. Ancak bölge altına sarkma olması, kapanış olması halinde beklentimiz artık biraz daha farklı bir hal alacaktır. O yüzden yükseliş yönlü tepkinin devam edebilmesi için fiyatın mutlaka destek hattı üzerinde kalması gerekiyor. Evet, önemli bir haftadayız demiştik ve bu haftanın en önemli günlerinden bir tanesindeyiz. Bugün itibariyle özellikle hareketli bir piyasa bizi bekliyor olacak. Veri yoğun bir haftadayız. Temkinli olmakta yarar var. Her zaman dediğimiz gibi hatırlatmamızı da yapalım. Herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka yatırım danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek istemeyi unutmayın. Umarım bu hafta hepimiz için kazançlı bir hafta olur. Herkese şimdiden bol şans. Tekrar görüşmek üzere.